Yeni bir videodan herkese selam. Bugün haftalık sebze meyve alışverişi yaptım. Tam meyve denemeyebilir çünkü evde biraz meyve vardı. Sadece sebze olmuş olabilir çünkü diyete başladık. Aynı zamanda sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz. Öncelikle aldığımız ilk ürün yaban mersini. Bunu açtım, o yüzden ilk başta gösteriyorum. Öykü yemek istedi. Öykü'ye birazcık verdim. Onun dışında poşetlerimiz burada. Şimdi poşetlerin içinde bakalım neler var, neler yok, neler almışım. Hepsine bakıyoruz. Şimdi öncelikle sağlıklı beslenmeye çalıştığım için bakalım ne almışım. Brokoli. Ben bunların hepsini Migros Sanal Market'ten böyle taze taze hepsini güzel güzel paketlemişler. Hem de böyle iki parça olması gerçekten çok hoşuma gitti. Bunu tek seferde kullanırım muhtemelen. Bunu da ikiye bölerim diye düşünüyorum. Sonrasında kereviz inanılmaz indirime girmişti. Kilosu 39 liraydı. Gerçekten çok ucuz diye bir sürü kereviz aldım. Bakalım bu kerevizler nasıl kerevizler? Şöyle, ay çok güzel kokuyor var ya. Böyle küçük kerevizlermiş aslında. Bayağı küçükler yani. Ama daha iyi. Günlük taze taze yaparız diye düşünüyorum. Bu arada bu kerevizin saplarıyla bir şey yapılıyor mu? Eğer yapılıyorsa bana yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü çok fazla kereviz sapı var ve bunları ziyan etmek istemiyorum açıkçası. Şimdi bunları güzelce buzdolabına koyalım. Bunları tekrar poşetin içine koyuyorum ve böylece buzdolabına kaldırıyorum. Şurayı bir silelim. Aynı zamanda brokolileri de kaldırıyorum. Şöyle iki tane kıvırcık aldım. Birisi normal kıvırcık. Birisi de ismini hatırlamıyorum şu an ama bu koyu renkli olandan. Bunları bazen hepsini, bütün aldığım yeşillikleri tek sefer doğrayıp büyük bir kaba koyuyorum ama bu sefer öyle yapmayacağım. Kullanacağım kadar çıkartacağım. Sonrasında şöyle 1 kilo kadar bir ıspanak aldım. Bu ıspanağı da ıspanak yemeği olarak değil de sabahları böyle smoothie tarzı şeyler yapmayı çok seviyorum. Hem de çok büyük bir bardakta olduğu için doyurucu oluyor. Onun için çiğ olarak kullanacağım. Sonrasında yani ölçüler çok enteresan. Bazıları çok küçük, bazıları çok büyük. Bu da roka. Beklediğimden fazlasıyla büyük. Sonra bir tane taze soğan. Maydanoz 2 tane almıştım. Maydanozlar normal boyutlardaydı ama 2 tane aldığım için şu an çok fazla görünüyor. Dereotu da yeterli büyüklükte bence şu anda. Dereotu gerçekten o kadar çok seviyorum ki anlatamam. Yarın muhtemelen mücver yapabilirim çünkü aynı zamanda kabak da aldım. Kabağı da 1 kilo aldım. 4 tane kadar geliyormuş 1 kiloda ama bizim için yeterli. Çünkü çok fazla sebze aldım ve hepsini aynı günde yapamayacağım. Bozulmalarını istemiyorum. Brokoli olur da karnabahar olmaz mı? Karnabahar da gerçekten çok seviyorum. Ben sebze çok seviyorum. O kadar sevmeme rağmen nasıl diyet yapamayıp sağlıksız şeylerle beslendim bu zamana kadar bilmiyorum. Ya gerçekten bunları pişirip yemek benim için mutluluk veriyor ya. Şu an bu karnabaharı yarın soslayıp fırına atmayı düşünüyorum kabakla birlikte. Havuç aldım. Havuç zaten olmazsa olmaz evde. 1 kilo da pırasa aldım. Pırasayı da böyle temizleyip ayıklanmış bir şekilde göndermişler. Pırasayı da gerçekten çok seviyorum. Sonrasında limon ve zencefil aldım. Sabahları limon, zencefil, zerdeçal karışımı gibi şeyler yapıyorlar. Çok faydalıymış. Özellikle cilde çok iyi geliyormuş.
Daha önce söylediğim gibi Roaccutane'ı bıraktım ve bu tarz yöntemlerle sivilcelerimden kurtulmayı deneyeceğim. Bakalım göreceğiz ne olacak. Zencefil zaten kış aylarında çok faydalı bir besin. Ben bir tarife uymasam da limon kullanırım. Greyfurt aldım. Evde portakal vardı. Greyfurt'tan nefret ediyorum. Gerçekten hiçbir şekilde greyfurt'a alışamadım. Tadını sevemedim. Ama portakalın yanına sıkarsam çok fazla tadını belli etmez diye düşünüyorum. Sonrasında tabii de olmazsa olmaz bütün yemeklerin ana malzemesi olan patates ve soğan aldım. Evde vardı ama tabii ki de bunları almışken patates ve soğan da alayım dedim çünkü bitecek muhtemelen. Aldığım en önemli şeylerden birisi de bu lahana. Lahana gerçekten diyetlerde.
Anne. Anne bu
Hayır kızım düşersin. O ne biliyor musun? Dereotu.
Ne?
Dereotu.
Ne?
Lahana.
Banana.
Evet.
Anne.
Lahana diyetlerde o kadar iyi ki anlatamam.
Anne.
Yani inanılmaz bir besin.
Anne. Anne. Anne.
Greyfurt.
Anne.
Soğan.
Anne.
Limon.
Anne ben emo.
Tamam. Dediğim gibi işte bunlar da bu şekilde. Şimdi bu alışverişleri yerleştireceğim güzelce. Lahanayı şimdilik buraya koyacağım. Çünkü lahanayı...
Anne.
Aşkım bu ne biliyor musun? Bunlar sebzeler. Bak bu dereotu. Tamam, bunu da şimdi buzdolabına koyalım. Önce şu patates ve soğanı buradan alalım.
Anne. Anne.
Bunları yeri burası. Bu kaplara yerleştirilecek.
Anne.
Aşkım greyfurt, onu da gel kabımıza koyalım gel. Ay Öykü düşeceğim.
Anne. Emo.
Tamam. Böyle bir şeyimiz var. Burada Öykü'nün kajuları. Öykü kaju yemeyi çok seviyor.
Anne bak. Anne bak.
Dur aşkım bekle. Greyfurtları da yerleştirdik. Limonları buzdolabına koymayı düşünüyorum. Çünkü çok fazla.
Anne.
Limonları dediğim gibi buzdolabına koyuyorum. Çünkü buzdolabı şu an inanılmaz karışık bir halde. Çok fazla boş tabak var. Çünkü Öykü'nün atıştırmalıkları sürekli bunların içindeydi. Bence bir buzdolabındaki fazlalıkları biz bir kaldıralım. Bu süt yeni açılmış. Burada kalsın. Şöyle bir buraları bir açalım. Burada Öykü'nün makarnası var. Yeni yaptım. Bunlar birkaç gün önceden kalan hurmalar, bunları kaldırmak zorundayım. Yoğurdu şöyle mercimeğin üzerine alayım. Bu kuru üzümlerle yarın bir kek yapayım. Bunlar şimdilik dursun. Bu tabaktaki pankekleri Öykü az önce yedi. Bunları da yer diye düşünüyorum. Yani çünkü sürekli ne istediği belli olmadığı için böyle dolaba kaldırmak zorunda kalıyorum. Bu en son yaptığımız market alışverişinin fişi 5448 lira tutmuş. Şurada un ve Öykü'nün üzümü var. Bize bu buzdolabı gerçekten yetmiyor ya. Yetmiyor yani.
Sebzeleri de şöyle biraz sıkıştırmak zorundayım. Yani yapacak bir şey yok. Dışarıda bırakmak. Bunları da dışarıda bırakmaya karar verdim. Çünkü buzdolabında gerçekten onları koyabileceğim pek bir yer yok. Gerçi aslında şuralara sıkıştırabilirim. Bir deneyeceğim şimdi. Pırasayı şöyle koyarsam eğer. Maydanozu da şöyle koyarsam. Havuç böyle kalsın. Kabakları da şöyle koyayım. Zencefil ve karnabahara da zencefili şöyle koyayım, zaten sabah kullanacağım. Karnabaharı da şöyle koydum mu tamamdır. Evet, hepsini bir şekilde sığdırdım buzdolabına. Evet, Öykü'nün kajusunu da şöyle bir fırlatayım. Yaban mersinlerini koymayı unutmuşum. Bunu da buzdolabına koyayım. Bu poşetleri çöp atmak zorundayım çünkü bunlar taşınırken falan hem delinmiş olabilirler. Başka hiçbir amaçla kullanamayacağım. Çöp poşeti olarak kullandığım zaman aşağıdan akıyor ve daha çok dağılıyor ve kirleniyor her yer. Evet, market alışverişimi de bu şekilde yerleştirdim. Bu yaptığım alışveriş haftalık sebze meyve alışverişiydi. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.